Hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki bölümde tasarımın problem çözebileceğinden bahsetmiştik. Aynı zamanda çoklu değerler sisteminden ve içinde yaşadığımız sistemin bizim kurduğumuz bir sistem olduğunu söylemiştim. Doğanın sisteminden ayrı düştüğü için de en baştan tasarlanması gerektiğine inandığımdan bahsetmiştim. Şimdi problem kısmına gelelim. Neden problem çözüyor tasarım? Çünkü okulda aldığımız eğitim gibi bir tane tasarım konumuz ve boş bir sayfamız yoktur. Herhangi bir konu içerisinde bizi kısıtlayan engelle karşılaşırız biz tasarım yaparken. Bunlardan bugün tek tek bahsedeceğiz. Problem çözme dediğimizde hedefimize doğru yol alırken karşılaştığımız engelleri aşma becerimizdir. Ben şimdi gene tahtaya geçiyorum ve bunu burada biraz kurcalayalım. Engeller demişken mesela bir park tasarımı diyelim. Normal şartlarda sayfamızı açarız ve otururuz, kafamıza göre bir park tasarlarız. Genellikle böyle yapılıyor. İşte bu bölgede kaç kişi var, kaç kişi parka gelecek, bu parkın içinde neler koymalıyım, ne şekilde bir organizasyon yapmalıyım, buradaki bitkiler hangi bitkiler olmalı, bölgeye uyumlu bitkiler gibi temel bazı verileri alıp kullanırız. Karşılaştığımız engellerse şudur. Park tasarımında genellikle bizim bir alanımız vardır. Biz buraya ne kadar çok insan koyarsak o kadar çok yürüme yolu parka entegre ederiz. Bu da daha az yeşil alan demektir. Ne kadar çok yeşil alan koyarsak o kadar çok bakım ve sulama gideriyle uğraşmak zorunda kalırız. Alın size bir problem. Yürüme yollarını beton yaparsak ya da taş yaparsak bakmak zorunda kalmayız. Ama ısıl alan yaratırız ve insanların daha az toprakla buluşmasına sebep oluruz. Yürüme yollarını ağaç yongaları ve kabuklarıyla yaparsak maliyet ve bakımı arttırırız. Ama ekolojik olarak daha doğru bir çalışma yapmış oluruz. İşte tasarım genellikle bu gibi kriterler arasında denge kurmamıza yarar. Bunu kendi kafamıza göre yapamayız. O bölgedeki insanların alışkanlıklarını değerlendirmemiz lazım. Elimizdeki maliyetlere ve bütçeye bakmamız lazım. Ne kadar risk alacağımızı tespit etmemiz gerekiyor. Ve buradaki amacımız, hedefimiz de çok önemli. Neden? Çünkü amacımız sadece herhangi bir park yapmaksa olabildiğince çok beton alanla burayı parselleriz ve bakım masraflarından kaçarız. Genelde böyle şeyler yapılır parklarda. Sürekli bunları görürüz. Sonra çevresine bir bisiklet parkuru, bir de tartan pist yaparız. İnsanlar koşsun diye. Az kalan yeşil alana büyük ağaçlar dikeriz. Yeşil alanı çokmuş gibi göstermek için de bütün kıyılara tek yıllık sürekli dikeceğimiz, ne güzel bir surat oldu burada, bol çiçekli bitkilerle kaplarız. Bu bizim su sarfiyatımızı arttırır ekolojik açı, açıdan bakacak olursak. Sürekli ekim dikim masraflarını arttırır ama herkes mutlu olur. Kimse çamura basmaz. Beton bakım istemez. Büyük ağaçlar da parkımızda gölge yapar. Eğer gölgemiz azsa ahşap gölgeliklerle de bu gölgeleri toparlarız. Bu tasarımda sıklıkla kullandığımız bir durumdur. Yok saymaktır. Yani Gördüğümüz bir engeli, bir problemi ortadan kaldırırız. Ekolojik bir engel vardır burada, kaldırırız. Ekolojik bir engel yokmuş gibi davranırız. Betondan ısıla da oluşumu vardır. Kentlerin çok fazla ısınmasının sebebi zaten kullandığımız yüzeydeki betonlar ve asfaltlar. O da yokmuş gibi davranırız. Ağaçlarla durumu kotarırız. Tasarımda biz buna birincisi engelleri kaldır diyoruz veya yok sayma. Amacımız sadece bir park. Biz de o parkı yaptık. Gittik bir de çocuk oyun alanı kurduk. Oyun alanının zeminine kum attık. İki tane oyuncak sipariş ettik. Yerleştirdik. Herkes memnun. Kullanılabilir. Riski yoktur. Bu engelleri kaldırma ve yok sayma dediğimizi karayollarında kullanırız. Ağaçları ortadan kaldırırız. Tepeleri yok ederiz. Çukurları doldururuz. Deniz kenarlarını doldururuz. Mimaride çok kullanırız. Bütün ağaçları kaldırırız. Binaya yer açarız. Aslında çizdiğimiz yol haritasında karşımıza ne çıkıyorsa onu kaldırmaya çalışırız. Başka bir yöntemse etrafından dolanmadır. Etrafından dolanma. Hedefimize giderken bazı engeller bizim için önemli değildir. Onların çevresinden dolanırız. Önünüzde bir kaya olduğunu düşünün. Hop, çevresinden dolanıp yolunuza devam ediyorsunuz. Problemi ortadan kaldırdığımız anlamına gelmez. O hep orada vardır. Özellikle bu problem yaşayan bir problemse, toplumsal bir sorunsa bizim karşımıza süreç içerisinde daha büyümüş halde de gelebilir. Fakat bazen küçük engeller bize vakit kaybettirir. Gereksiz enerjimizi harcar. O yüzden etrafından dolanmayı tercih edebiliriz. Burada bizim amacımız ve niyetimiz çok önemlidir. Bunun kötü kullanımına bakarsak şehirlerimizde hiç dere görüyor musunuz? Görmezsiniz. Derelere eskiden kanalizasyonlar bağlanırmış ve zamanla derelerimiz çok büyük foseptik yataklarına dönüştü. Aynı zamanda rüzgarla birlikte kentteki çöpler de dere yataklarına birikiyor. Dere suyunun azalmasıyla da dereler birikme, tıkanma ve koku yapıyor. O yüzden şöyle bir yöntem uygulanır. Dereyi kaldırmayız. Üstünü betonla kaparız. Dere orada duruyordur. Derenin etrafından dolanırız. Artık o bir dere değildir. Atıklarımızı yağmur sularını tahliye eden kanal görevi görür. Üstleri betonla kaplanır ve hayatımıza devam ederiz. Gittikçe daha da büyük bir soruna sebep olacaktır. Bunu biliriz ama sorunu erteleriz. Zaman kazanırız. Hızlı bir şekilde üst yapıyla ilgileniriz. Enerjimiz de bize kalır. Bu uygulamalar her zaman art niyetli değildir. Yani bir kentin ya da mahallenin altyapısını baştan sona yapmak mahallenin de istemeyeceği bir şey olabilir. Yıllarca kazılmış, şantiye haline dönmüş, çamura bulanmış bir sokak. Bu sokakta yaşamak zorunda olan sokağın sakinleri, çok ciddi bir bütçe, yeniden yapılan arıtma tesisleri, bunlar her zaman elimizde olan imkanlar değildir. Bunlar hep birlikte karar vermemiz gereken büyük bütçeler ve büyük emeklerle gerçekleştirilebilecek projelerdir. O yüzden bazen zaman kazanıp bu problemi sonra çözmek isteyebiliriz. Bunu bir restoran tasarımında da yapabiliriz, bir bina tasarımında da yapabiliriz. Buradaki dengeyi sağlayamama hali bizim başımıza büyük bir sorun açabilir. Üçüncü kısım ise en doğru yöntem. Yani problemi çözüm olarak kullanmak. Burada gerçekten tasarım yapmaktan bahsedebiliriz. Yeterli vaktimiz, bütçemiz ve niyetimiz varsa karşımıza çıkan problemi çözümün kendisi olarak kullanırız. Örneğin deminden beri bahsettiğimiz şeylerde ne vardı?
Bir park dedik, bir dere dedik. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman derenin pisliğini rehabilite edip dereyi arıtma alanı olarak kullanırsak, yeşil alanla ekolojik sistemle dereyi arıtırsak, derenin çevresine park yaparsak çok uzun bir parkımız olur. İnsanlar parkı kullanmaya başlarlar. İnsanlar parkı kullandıkça dereye bakmaya başlarlar. Ve burada aktif bir iletişimden bahsederiz. Tasarımda aktif iletişim dediğimiz durum, insanların birebir konuya dahil olması, katılımcı olması, orayı desteklemesi ve oraya bakmasıdır. Bu sistemi yönetenler ve sistemi kontrol edenlerin sırtından çok büyük bir yük alır. Daha zordur bu tarz sistemler ama burada şöyle yöntemler kullanıyoruz genellikle. Birincisi, ülke politikalarıyla alakalı bir proje yaptığımızda destek alabiliyoruz. Mesela Türkiye'nin şu an ekolojik projelere hükümet olarak bir desteği var. Parkın bütçesini, derenin bütçesini aktarıp projeleri birleştirdiğimiz için bütçe konusunda sorun yaşamıyoruz. Zamanımız da iki proje yerine tek proje yaptığımız için artıyor ve bize kalıyor. İş gücümüz de artıyor. Bununla birlikte yaşayan halkı da bu işe dahil ettiğimiz için proje yerel tarafından destekleniyor ve sahip çıkılıyor. Peki tüm bunlara karar vermek için nasıl bir yol izlemeliyiz? Öncelikle burada bir niyet. Biz gerçekten kalıcı, güçlü, faydalı bir şey mi yapacağız? Yoksa kısa vadede hemen ihtiyacımızı çözüp hayatımıza mı bakacağız? İkincisi bilgi, kaynak araştırması. Yani Avrupa'da böyle bir sistem uygulanmış, burada da uygulayalım. İşte Kastamonu'da böyle bir sistem uygulanmış, biz bunu Sinop'ta ya da işte Antalya'da uygulayalım diyerek hiçbir yere varamayız. Her bir proje bölgeseldir. Antalya'da böyle binalar yapılıyor, hadi bunu Çankırı'ya yapalım dediğimizde sorun yaşarız. Onların tasarımı da gene coğrafidir, bölgeseldir, değişir. O yüzden bizim yerelde kaynak araştırmasını yapmamız gerekiyor. Veri toplayacağız. Veri toplama, sahaya ineceğiz, sahaya inmeye, elimizdekilere bakacağız. Ekolojik bir tasarımcı mutlaka bunu değerlendirir. Benim elimde ne var? Ben hangi elemanları bu projeye dahil ederim? Dedik ya, boş bir sayfa değil. Ekolojik bir tasarım yapmak istiyorsak sayfamız daha da dolar. Elimizdekileri kullanmazsak onların ya etrafından dolanırız ya onları ortadan kaldırmaya çalışırız. Bütün elemanlar elimizdekilerdir. Bu çok önemli. Bilgi toplamak dediğimiz kısım uzun sürmek zorunda. Bilgi toplamayla biz yol haritası çıkartırız. Şimdi bu da yapılmıyor mu? Tabii ki yapılıyor. Ama nasıl yapılıyor? İki yıllık bir projede, böyle bir projede bir ay içerisinde bütün kaynak araştırmasını yapıp tasarımı gerçekleştiriyoruz. Bakın arkadaşlar, bu mümkün değil. İki yıllık bir proje bir ayda çizilmez. Bir ayda bunun ancak tanımlayabiliriz. Biz bu işle tanışabiliriz. Aynı şeyi mekanlar içinde yapıyoruz. Yani bir mekan tasarımı elimize geliyor. altı ay sürecek, sekiz ay sürecek bir uygulama aşaması var. Biz bunu on beş günde tasarlıyoruz. Toplu konutlar İki ayda tasarlanıyor, beş yılda inşa ediliyor. Bir kere bu gerçekçi değil. Biz bu yol haritası ve kaynak araştırmayı, veri toplama işini ne kadar kısaltıyorsak işten o kadar kaçarız. Başka bir açıklaması yok. Ne yaparız? Otururuz, hazır ezbere bir takım bilgileri alırız, internetten kaynak araştırırız, bilgisayarın başında biraz vakit geçiririz. Sonra da kafamıza göre beğendiğimiz şekilde tasarımları yaparız. Tasarımları da sadece bütçeyle ve zamanla ilişkili, ki o kısma da gireceğim, değerlendiririz. Matematik tutuyorsa işe başlarız. Karşılaştığımız problemleri iş üzerinde çözeriz. Hani bir sözümüz vardır ya, güzel bir deyimdir, kervanı yolda düzmek. Aslında bu iyi bir yetenek. Bu konuda başarılıyız ama bütün yolculuktaki problemleri yola bırakırsak muhtemelen işten kaçarız. Üstünü örtmeye çabalarız. Çünkü böyle bir vaktimiz olamaz. Tabii ki biz bütün problemleri kağıt üzerinde öngöremeyiz ve hepsinin A, B, C, D planlarını yapamayız. Ama genel bir yol haritamız olmalı ve bu yol haritasında ilerlerken karşımıza çıkan problemleri yine bu yol haritasındaki vizyon, misyon, niyet, amaç gibi belirlediğimiz kriterlerle çözme yoluna gitmeliyiz. Başka türlü çözersek amacından sapan bir proje elde etmiş oluruz. Turizm işletmelerinde, otel inşaatlarında bu çok sık karşılaşılır. Konsept dışına çıkılır. Sırf problem çözebilmek için hemen bir separasyon yapılır, orası doldurulur, yeni bir uydurma dekorasyon yapılır. Hazır ürünlerle otelin konseptinden, yani projenin bağlamından kopulur. Bunların sayısı çoğaldıkça projenin gücü zayıflar, düşer. Kurduğu iletişim tutarsız hale gelir. Bu iletişim kısmından da ilerleyen derslerde bahsedeceğiz. Yani tasarım deyince akla hemen böyle kalemi kağıdı alalım, hop çizmeye başlayalım. Benzeri projelerin görsellerini internette araştıralım. Biraz oradan kopyalayalım. Her şeyi bitirelim, yerleştirelim ve işimiz olsun diye düşünürüz. Tasarım böyle bir şey değildir. Bu düzenleme olabilir, yerleştirme olabilir, istifleme olabilir. Her bir tasarımın içinde bir parçadır. Ama önce tasarımda biz sahayla, projeyle ve çalışma arkadaşlarımızla tanışırız. Tanışmamız gerekiyor. Bu tanışma aşaması da uzun sürer. Buraya bütçe ve zaman ayırmamız gerekiyor. Çünkü her şey burada. Burası yoksa işler gelişigüzel oluyor. Aklımıza gelen fikirleri objektif olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Hiçbir fikir kötü değildir, kabul. Ama bu her fikrin muhteşem olduğu anlamına gelmez. Bulduğumuz bir fikre sıkı sıkıya tutunmamamız gerekiyor. Fikirlerimizi alt alta yazarız. Sonra bunları objektif olarak değerlendirme becerisi kazanmak için uğraşırız. Duygusal olarak değerlendirdiğimiz her fikir bizi yanlışa götürecektir. O fikir bize çok iyi gelebilir. O fikir gerçekten çok iyidir. Ama o proje için iyi olmayabilir. Ayırın köşeye, zamanını beklesin. Şimdi tasarımda temel sorular. Her neyi tasarlayacaksak tasarlayalım. İster bir afiş olsun, ister bir bina, ister kamusal bir alan. Temel sorular değişmez.
Çeşitlenebilir, geliştirilebilir, soruyu soran uzman değişebilir. Özellikle kamu tasarımlarında ya da işte toplu konut tasarımlarında, büyük otel projelerinde, tatil köylerinde birçok uzman birlikte çalışır. Okul projelerinde de öyledir. Tasarımcının alan dışına çıktığı yerlerde o alanın uzmanları gelir. Ama temel soruları biz değiştirmeyiz. Bunları listeledikten sonra güzel çıktısını alırız, ofisimize yapıştırırız ve tasarım aşamasında sürekli bunlara bakarız. Takıldığımız bir yer olduğunda o tabloların önünde vakit geçirmemiz gerekir. Bu iyi bir yöntemdir, tavsiye ederim. Bu teknikleri kullandığımız zaman çizdiğimiz sınırların dışına çıkmamış oluruz. Bağlamından da işi kopartmamış oluruz. İlk soru kim? Alakasız bir örnek olsun bu. Sandalye ya da oturma eşyası. İlk sorumuz neden? Oturmak için. Neden? Neden oturacağız biz? Dinlenecek miyiz? Dinlenme. Yemek mi yiyeceğiz? Çalışacak mıyız? Her şey değişti. Neden oturacağız? Değişti. Peki diyelim ki dinleneceğiz. Nerede dinleneceğiz? Parkta, evde ya da çay bahçesinde. Yine her şey değişti. Nerede yemek yiyeceğiz? Evde, restoranda. Dış mekan, iç mekan. Malzeme değişti. Dış mekana geldik, iç mekana geldik. Çalışacağız. Ne çok uzun saatler bir sandalyede oturmak ve çalışma masasının başına geçmek geldi. Ve bunun için insan anatomisi çok daha ön plana çıktı şimdi. Nereye girdik? Ergonomi diye bir alana girdik. Artık tasarımımız üzerinde çok daha fazla söz sahibi olması gereken bir durum var. Ergonomi. Çünkü bir sandalyede on beş dakika oturmakla ya da parktaki bir bankta yirmi dakika oturmakla sekiz saat bilgisayar başında oturmak arasında çok büyük fark var. Onun dışında eve geldim, evde dinleneceğim. Boş vaktim var. Ben nasıl dinleniyorum? Kitap okuyarak, televizyon izleyerek. Tasarım değişti. Kitap okuyacağım, kollarımı yana koyacağım, rahat edeceğim, belki kafamı yaslayacağım ve zaman zaman küçük şekerlemeler yapacağım bir berjere ihtiyacım var. Dinlenme biçimi, alışkanlıklar ve talep burada yine tasarımı değiştirdi. Peki kim? Kamu projelerinde burada demografik çalışmalara geçmeye başladık. İşin içine sosyoloji girdi. Kim sorusunu eğer bir restoransa, bir kafe ise ya da işte ev içerisindeysek burada çocuk farklı bir anatomi, tasarım değişti. Yaşlı, başka ihtiyaçları var, tasarım değişti. Engelli, başka bir ihtiyaç var, tasarım değişti. Bazen her biri için farklı tasarım yapmamız gerekirken bazen tasarımı zorlar. Tek bir tasarımda her bir parçaya yer verebiliriz. Peki bu nerede sorusu sadece iç mekan ve dış mekanla mı alakalıdır? Bir daha sorarız. Bakın bu soruların her birini birçok kez sormamız gerekiyor. Ne kadar sorarsak konuda o kadar derinleşiriz. Diyelim ki iç mekanda, restoranda bir sandalyeye ihtiyacım var. Dikkat ederseniz restoranda masalar satın alınır. Sonra gidilir göze güzel gözüken kolçaklı sandalyeler satın alınır böyle. Şıktır, güzeldir. Ama masa ile sandalye ilişkisi kurulmamıştır. Masa sandalye ile mekan ilişkisi kurulmamıştır.
Mekan bize belli bir metrekare verir. Biz burada servis elemanların yürüme yollarını hesaplarız. Çünkü yürümek zorundalardır. Sonra içlerine masaları koyarız ve sandalyeleri de yerleştiririz. Standart. Okulun ikinci sınıfında öğretilen bir çizim tekniği bu. Yürüme yollarının ne kadar geniş olması gerektiği bellidir. Bir insanın kapladığı yer bellidir. Bir masanın ne olması gerektiği bellidir. Ama restorana gittiğimizde neyle karşılaşırız? Biz yan yana altı kişi bir masada oturduğumuz zaman sandalyenin kolçakları birbirine değer. Parmaklarımız arada sıkışır. Masaya yanaşmakta ve masadan çıkıp işte tuvalete gitmekte çok zorlanırız. Bir kişi kalkacağı zaman herkes kalkmaya başlar. Servis elemanları gelir. Tabak çanak uzatması gerekir. Yanımıza kadar yanaşamazlar. Halbuki metraj tutuyordur. Yani dar bir alanda çok fazla insan yoktur. Ama sandalyeler o mekanın metrekaresi ve o masa için tasarlanmamıştır. Gidip satın alınmış. Bu da bizi sıkıştırır. Aynı şeyi şöyle bir silelim bakalım. Bunu restoran demeyelim. Buna bir park diyelim. Klasik, standart banklardır. Kolçaklı ya da değil. Bize parkta bir bank lazım dediğimiz zaman alır bir tane güzel bank koyarız. Ya da niyetimiz devreye girer. Bakın ben ne istiyorum? İnsanlar rahat etsin. İnsanlar piknik yapsın. İnsanlar uyusun. Parkta geçirilen vakit uzun olsun. İnsanlar benim istediğim yerlerde kalsın. Tanımlanmış alanlar. Birçok parkta şunu görürsünüz. Özellikle yaz aylarında ağaç altlarında bizler piknik yaparız. Ve rahat oturmak isteyen insanlar da piknik alanlarına gitmezler. O yüzden ağaç altında olurlar. Bu da yeşil alanın tahribatı demek. Çünkü Türkiye İngiltere değil. Bizim böyle doğal bitkimiz Türkiye'nin birçok bölgesinde çim değildir. Biz oraları yapay olarak canlı tutuyoruz, suluyoruz ve her sene eksilen çimleri onarıyoruz. O yüzden de ağaç altına oturmak aslında parka zarar verir. Burada çim sorunumuz var. Çimden vazgeçebilir miyiz, geçemez miyiz? Başka bir yere gidiyoruz burada. Daha ekolojik bir alana gidiyoruz. Peki ben burada çardak yapamaz mıyım? Yerden elli santim yükseklikte platformlar gölge içinde. İnsanlar orada e, piknik örtülerini sersinler. Evsizler orada uyuyabilsin, vakit geçirebilsin. İki amaç içinde kullanamaz mıyım? Kullanırım. Burada bizim niyetimiz çok önemli. İnsanları rahat ettireceksem, uyumalarını ve vakit geçirmelerini istiyorsam onlara göre bir tasarım yaparım. Ama amacım sadece bu parkta bank lazımsa gider bir bank alırım. Fen işlerinin ürettiği bank kullanırım ve olayı çözerim. Sorduğumuz soruları çeşitlendirdikçe ve üzerine düşündükçe tasarımı derinleştiririz ve tasarım daha güçlü olmaya başlar. Bu bütüncül tasarım dediğimiz, ağ örtüsü dediğimiz, birleşiklik dediğimiz, döngüsellik dediğimiz her şey bizim sorduğumuz soruların çokluğuyla verdiğimiz cevapların samimiyetiyle ilişkilidir. Bu konuda ne kadar emek verirsek o kadar doğru bir kurgu çıkartırız. Ve kurgumuz güçlü olduğu sürece tasarımın konseptinden, hedeflerimizden ve amaçlarımızdan kopmamız zorlaşır, daha doğru bir iş yaparız. Bu sorular dediğim gibi değişmezler, çeşitlendirilebilirler, farklı uzmanlar tarafından sorulabilirler. Zaten söz konusu daha fazla insanın ve doğanın işin içine girdiği daha bütüncül tasarımlarsa orada çok disiplinli dediğimiz bir Çalışmaya ihtiyacımız var. Yani bir kişi her şeyi tasarlayamaz çünkü her şeyi bilemez, bilmemesi de gerekiyor. İşini doğru yapması gerekiyor. Mesela ekolojik tasarımcının görevi biraz daha oyun kurmaktır. Hangi uzmanlar hangi aşamalarda çalışacak? Bu uzmanlardan ne bekleyebilirim? Bunları birlikte nasıl çalıştırabilirim? Gibi soruları soran kişidir ekolojik tasarımcı. Burada önemli olan nokta şu. Dikkat edin, şey dedim. Evsizler bu parkta kalabilir, uyuyabilir. Bu genellikle bizim istediğimiz bir durum değil. Mimaride bu sıklıkla kullanılıyor. Bunun adı düşmanca mimari. Bundan uzak durmalıyız. İşte yatılamaz ama sadece oturulabilir banklar kullanıyoruz. Bundan elli altmış sene önce Türk mimarisinde bütün saçak altlarında kuş evleri varken bugün kuşlar girmesin, kuşlar yuva yapmasın ya da üzerinde tünemesin diye e, dikenli, telli, jiletli mimari parçalar üretiyoruz. Bunları çatılarımıza entegre ediyoruz. Hayvanların şehire girmesi ve bizle yaşamasını yasaklıyoruz. Yaşlılar ve engelliler için ve çocuklar için daha az alan inşa ediyoruz. Sanki çocuklar sadece parkta vakit geçirmesi gereken ve parkın dışında başka hiçbir şey yapmaması gereken canlılarmış gibi davranıyoruz. Evsizler için hiçbir şekilde tasarım yapmıyoruz. Biz istiyoruz ki sadece kullandığımız mekanlar bize ait olsun. Halbuki orası kamusal alan ve kamusal alanlar bütün halkındır. Ama parkta geceleri evsizler kalsın istemiyoruz. Onları merdiven altına, köprü altına itiyoruz ve kontrolsüz aslında alanlar yaratıyoruz. Biz onları dışlıyoruz, onlar bizi dışlıyor. Biz hayvanları dışlıyoruz, onlar bizi dışlıyor. Yaşlılar, engelliler ve çocuklar için de aynı şeyleri yapıyoruz. Bir tasarım yaparken bu soruları sorduğumuzda mutlaka kapsayıcı olmak gerekiyor. Tasarımda kapsayıcılık çok önemli. O yüzden öyle işte neden sandalye ihtiyacım var? Oturmak için. Tamam deyip işe yola çıkarsak saçma sapan bir hale gelmiş olur. Ne kadar saçma olur? İşte kafanızı çevirin bakın, dışarıdaki görüntü bu işin ne kadar saçma olduğunu bize anlatır. Her taraf başarısız tasarımlarla doludur. Hatta tasarlanmamış, kopyalanmış parçalar vardır. Bu sorular üzerine çalışın, yazın. Hatta gerekirse yorumlarda paylaşın. Üzerine oturalım, tartışalım. Bir de bir bölümde öyle çekelim. Görüşmek üzere.